Evet, reklamdan geldik ve söz verdiğimiz gibi KESK Merkez Yönetim Kurulu üyesi sevgili Bahadır Berdirci şu anda stüdyoda karşımda oturuyor ve biz kendisiyle az önce yine ifade ettiğim gibi yaklaşık 20 dakika sohbet etme imkanı bulacağız. Ankara'dan gelmiş konuğumuz. Öncelikle ona dönüyorum ve hoş geldiniz sevgili Bahadır Berdirci.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Bizlere de bu fırsatı verdiğiniz için HRT ailesine, sizlere ayrıca hasreten teşekkür ederim.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz. Efendim hemen girmek istiyorum. Depremden sonra Antakya ilk gelişiniz mi?
Hayır, geldim. Depremden sonra ben depremle beraber aslında KESK olarak hem bütün örgütümüzle beraber, şubelerimizle beraber, KESK Merkez Yürütme Kurulu, bağlı sendikalarımız, şubelerimizin tamamı deprem bölgelerine gitti. Ben de o dönemde Adıyaman'a gitmiştim. Adıyaman'ın depremin ilk sıcaklığında Adıyaman halkının ve depremin felaketini orada gördük. Orada yapabildiğimiz ölçüde elimizden geldiği kadar dayanışma ilişkileri içerisinde yer aldık. Maddi, manevi, bedensel bütün aslında varımızı yoğumuzu KESK olarak deprem bölgelerinde çalışmaya vakfettik o dönemde. Daha sonra Hatay'da bir deprem çalıştayı oldu. Yaklaşık 5-6 ay sonra deprem çalıştayına gelmiştim.
Hı hı.
Deprem çalıştayında gezme fırsatı bulmuştum Hatay'ı. Hatay'ı o zaman gördüm. Hakikaten en çok etkilendiğim manzaralardan birisiydi. Tekrar bu acıları yaşatmak aslında o hafızayı tekrarlatmak da istemiyorum. Büyük bir trajedi ve büyük bir henüz görüştüklerim üzerinden atamadığını, hala örneğin asansöre binilmediğini, hala bir tehlikeyle, bir yıkım tehlikesiyle ya da üzerine bir eşyanın, duvarın ya da bir beton parçasının düşme endişesiyle insanların yaşadığını ve bu tedirginliği hissettiğini gördüm. 2,5 yıl içerisinde o gördüğüm manzarayla şu an...
Ben de onu soracaktım Bahadır Bey. Şimdi siz depremden hemen sonra geldiniz. 3-5 ay sonra geldiniz.
Evet.
Şimdi aradan 30 ay geçmiş. Bir kere daha geldiniz.
Evet, evet.
Ne gördünüz? Yani şimdi dışarıdan bakıldığında o göz daha önemli bizim için.
Evet, hakikaten şimdi <clears throat> evet 2,5 yıl geçti. Aradan 6 Şubat'tan bu tarafa 2,5 yıl geçti. Beklerdik ki aslında 2,5 yıl içerisinde yaraların sarılmasını beklerdik.
Hı hı.
Neden beklerdik? Çünkü bu ülke halkı aslında dayanışma duyguları çok gelişmiş bir halkımız var. 99 depreminde de aslında aynı dayanışmayı göstermiştik. Gene deprem bölgelerine gitmiştik. Gene enkaz kaldırma çalışmalarında yer almıştık. Gene maddi manevi dayanışma içerisinde yer almıştık. Ve o dönemde bir deprem vergisi konulmuştu hatırlarsanız.
Doğru.
Özel iletişim vergisi vesaire
O vergiler de çatır çatır toplandı hepsi.
depremin yaralarının sarılması üzerine. Ve sorgusuz sualsiz itirazsız o dönemde de ek motor taşıtlar vergileri yine deprem için anımsayın. Her şey aslında bu halk bütün dayanışma duygularıyla dayanışma ilişkileri içerisinde yer aldı. Ancak depremin yaralarının sarılmadığını görüyoruz burada, Hatay'da. 2 gün önce Adıyaman'daydım. Adıyaman'da da benzer şeylerle karşılaştım. Ama Hatay'ı daha bir tık yaraların sarılması noktasında gecikmiş olarak gördüm. Hatay neredeyse Türkiye'nin belki dünyanın en büyük şantiyesi haline gelmiş. Hala yıkımlar devam ediyor. Hala yıkımlar devam ediyor. Haber alıyorum, arkadaşlarımdan haber alıyorum. 200 bine yakın insan hala barınma sorunuyla karşı karşıya.
Konteynerlarda %80'i halen depremzedelerin. Evet.
Konteynerlarda yaşıyor. Hala sular kesiliyor. Hala elektrikler kesiliyor. Eğitime ulaşmada hala sorunlar yaşanıyor. Sağlığa erişimde hala sorunlar yaşanıyor. Yerel yönetim hizmetlerinde sorunlar yaşanıyor. Sorunlar devasa. Şimdi diyoruz ki ya biz, bu halk, hani depremle dayanışma adına vergi dediniz, vergi. Bütün Türkiye'nin en ücra köşesinden dayanışmayla için kamyonlar, tırlar değil mi? Her şey geldi. Yani yetmez, kuşkusuz yetmez. Ama bu süre içerisinde bir takım şeylerin olması gerekiyordu. Şimdi biz bu kadar vergiyi niçin ödüyoruz? Depremin yaralarının sarılması için ödemiyor muyuz? Deprem yaralarının. Şimdi bu vergiler nerede diyoruz? Örneğin itiraz ediliyor değil mi? Biz 99'dan beri bu ülke halkı deprem vergisi adı altında o dönemde de süreli denmişti ama süresiz hale geldi. O da geçti. 6 Şubat'tan sonra tekrar işte KDV'de bir artış oldu değil mi? Birçok vergide artış oldu. Ek motor taşıtlar vergisi oldu. Bu paraların buraya harcanmasıyla bu yaraların sarılması gerekiyordu. En azından bu ya bir temiz içme suyuna ulaşılması gerekiyordu.
Bir hayal kırıklığına uğradım diyorsunuz yani.
Tabii ki hayal kırıklığını, Hatay'ı görünce gerçekten bir hayal kırıklığına uğradım. Üzüntümü tarif edemem. Bakın gerçekten yani duygudaşlık ediyorum, duygudaşlık yapıyorum. Hani yaşamadım ama hemen depremden sonra Adıyaman'a gitmiştim. Hani bir insan ömrü hayatında hani böyle bir manzarayla karşılaşması 500 yılda bir olur belki. Hani bu gözlerle de siz içinde yaşayarak gördünüz.
Tabii tabii.
Bu trajedi, bu tedirginliği, hala bu travmayı üstünden atamaması da çok doğal. Ama en azından bu travmayı atlatabilmesi için rehabilitasyon merkezlerinin, değil mi? Çocuklarımızın bu travmaya atması için gerekli eğitim olanaklarının, okul öncesi eğitimin, en azından güvenli barınma olanaklarının yaratılması, içme suyunun, elektriğin, ya bunlar kadar insani ne olabilir? Şimdi deprem vergiler nerede diyoruz? Diyor ki iktidar temsilcileri, diyor ki ya bunu soran vatan hainidir diyor. Yol yaptık, hastane yaptık, köprü yaptık, daha ne yapacağız diyor. Ya ben ya gitmediğim yola, uğramadığım hastaneye, hiç uğramadığım havalimanına aktarılacaksa ve buralardan hizmet alırken de para ödeyeceksem ben bu vergileri niye verdim?
Bir de Bahadır Bey, bakın size de bir şey söyleyeyim, yani belki sizin bilginiz dışınızda Hatay ili Türkiye'deki 81 il arasında en çok vergi ödeyen ilk 10 il içerisinde ve bu uzun zamandır böyle.
Yani bakar mısın?
Biz de onu dedik. Yani bir deprem yaşadık. Biz yıllardır bu genel bütçeye 10 sıralamasında, yani ilk 10'da vergi ödüyoruz.
Evet, evet,
Ya ihtiyacımız oldu size ilk defa, bize bir kısmını verin.
evet, evet.
Ayağa kalkalım yani. O da olmadı. Ne yazık ki böyle bir durum. Allah bir daha yaşatmasın inşallah ama vallahi sizin anlattığınızdan çok daha fazlası.
İnşallah, İnşallah.
Yani evet.
Kuşkusuz, kuşkusuz, kuşkusuz. Yani yaşayana anlatmak da zor bunu.
Doğru, doğru.
Yani yaşayana anlatmak zor.
Peki. Çok zor. Peki efendim, tabii Türkiye'de yani deprem bağımsız bir mesele burası, Hatay için özellikle.
Evet.
Türkiye'nin kendine özgü sorunları var. İşte özellikle ekonomi meselesinde, dış siyasette, iç siyasette, sosyal alanda vesaire.
Kuşkusuz.
Siz de sendikal mücadele gösteriyorsunuz.
Evet.
KESK önemli bir sendikamız. Çok kısa sendikal mücadele nasıl gidiyor?
Sendikal mücadele sonuçta aslında büyük bir KESK olarak baskı altında yürüttüğümüzü söyleyebilirim. Türkiye'de muhalif olmak kolay değil. Muhalif sendikacı olmak da çok zor. Muhalif sendikacı olmak da çok zor. Size bir örnek vereyim. 19 Mart süreci yaşandı. Hani seçilmişlerin görevden alınıp cezaevlerine gönderilmesi süreci.
Evet.
Yani halkın aslında seçme seçilme hakkının bir biçimiyle elinden aldığı. Aslında bu çok daha önceden başlayan, hani Güneydoğu'da, doğudaki iller kayyımlarla beraber başlayan, hala cezaevinde yatanlar ve bir sürü seçilmişler var, milletvekilleri.
Kayyumlarla, evet.
Şimdi 19 Mart'la beraber başka bir süreç yaşandı. Aslında hani şimdiki gençlikten, bu kuşaktan hiçbir şey beklemiyoruz <laughs> denilen kuşak o dönemde diplomanın iptal edilmesiyle beraber sokağa çıktı, barikatları açtı. Bir sokağa çıkma süreci başladı.
Üniversitelerde gençler okulları boykot etmişti. Buralarda da olmuştur belki, Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, büyük üniversitelerde boykotlar yaşandı. O dönemde <clears throat> Eğitim Emekçileri Sendikamız Eğitim Sen akademide bir iş bırakma kararı almıştı. Tam da bizim yetki sürecine girdiğimiz bir dönemde 15 Mayıs sendikalar açısından yetki süreci. 15 Mayıs yetki sürecine girerken Eğitim Sen'in aldığı iş bırakma kararından kaynaklı açılan soruşturma, savcılık soruşturmasıyla beraber hemen apar topar verilen mahkeme kararıyla Eğitim Sen Merkez Yürütme Kurulu üyeleri ev hapsine gönderildi. Ev hapsine atıldı. Bakın, en temel sendikal hakkı kullanan Eğitim Sen Merkez Yürütme Kurulu üyelerimiz ev hapsine kapatıldı. Daha sonra illere örgütlenmeye gitmesin diye denetimli serbestlikle karakollara imzaya gönderilmeye başlandı. Böyle bir süreçte sendikacılık yapmaya çalışıyoruz. Türkiye'de yandaş sendikacı olursanız işiniz kolay.
Ben de onu diyecektim. Sırtınızı dayarsanız hükümete,
Tabii, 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 tabii. Sırtınızı hükümete dayarsanız, hükümetin söylediğinin dışına çıkmazsanız, onun sınırları, belirlediği sınırlar içerisinde sendikacılık yaparsanız işiniz kolay. Desteklenirsiniz. Kongrelerinize gelir, en tepedekiler sizleri kutlarlar, başarılar dilerler. Futbol turnuvaları düzenlersiniz. Beraber fotoğraf verirsiniz işvereninizle. Halbuki o futbol turnuvasında atılan her gol emekçinin kalesine atılmış birer goldü.
bu haliyle de sendika olmuyor. Sendikal mücadele olmuyor.
Bu haliyle sendika olmaz. Yandaş sendika diye bir kavram girdi. Sarı sendikacılık tartışırdık eskiden. Yandaşlık. Şimdi 8. dönem toplu iş sözleşmesine giriyoruz.
Evet, ona geleceğim zaten.
Siz konuya...
Yani bir de böyle bir süreçte bir de bu var şimdi önümüzde.
Evet, evet. Şimdi 7 tane toplu iş sözleşmesi imzalandı memurlar, kamu çalışanları ve emeklileri adına.
Şu ana kadar.
Şu ana kadar 7 toplu iş sözleşmesi 2012'den bu tarafa.
Evet.
2012'den bu tarafa 7 toplu iş sözleşmesi imzalandı. 7 toplu iş sözleşmesinde bir ortak özelliği vardı. Hepsinde de imzayı atan, yani çalışanları temsilen imza yetkili olan Memur Sen Konfederasyonu, işveren olarak AKP'nin <clears throat> Çalışma Bakanı, bu iktidarın Çalışma Bakanı bürokratları, bir de başımızda TÜİK gibi bir TÜİK gibi bir kurum diyelim, bir kurum var.
Kurum, kurum. Kurum diyelim. <laughs> Evet, kurum diyelim.
Türkiye'nin en büyük işvereni haline gelmiş. Yani nasıl Türkiye'nin en büyük işvereni olmuş? Açıkladığı enflasyon rakamlarına göre insanların ücretlerinin arttığı, gelirlerinin ona göre arttığı, yani Türkiye'nin en büyük işvereni düşünsenize. Her şeyi belirliyor. Şimdi bu 7 toplu iş sözleşmesinde, geçmiş 7 toplu iş sözleşmesinde Memur Sen Konfederasyonu masaya imzacı olarak oturdu. Yani 2012'den beri şöyle bir hafızayı tekrarlamak açısından şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Kısaca buyurun.
Çok kısa, 2012 %4 artı 4, 2013 3 artı 3, 2014 115 lira seyyanen zam, 2015 3 artı 3, 2016 6 artı 5, 2017 3 artı 4, 2018 4 artı 3,5, 2019 4 artı 5, 2020 4 artı 4, 2021 3 artı 3, 2022 5 artı 7, 2023 8 artı 6, 2024 15 artı 10, 2025'te de birinci 6 ay için %6, ikinci 6 ay için %5 aldık. Bu rakamların hangisinden, bunların hangisinden bir kamu çalışanı, bir kamu emekçisi veya emeklisi memnun? Ya bu soruyu sormak istiyorum. Bunların hangisinden memnun? 2002 yılında 40 bin üyesi olan Memur Sen Konfederasyonu'nun bugün 1 milyon 78 bin üyesi var.
Oo.
Nasıl bu hale geldiği hakkında çok detaya girmeyeceğim. Nasıl desteklendiğini size tahmin edebilirsiniz. Biz nasıl baskıya uğrarken o konfederasyonun nasıl desteklendiğini, nasıl yandaş sendika haline geldiğini siz de benim kadar iyi biliyorsunuz.
O halde Bahadır Bey, şimdi 8. dönem toplu iş sözleşmesinde yetkili imza yine Memur Sen.
Tabii ki Memur Sen.
Yine onlar olacak.
Evet, gene Memur Sen. Biz de o yüzden diyoruz ki 7 toplu iş sözleşmesinden ne gördük ki 8.sinden ne bekliyoruz?
Ne yapabilirsiniz siz abi? KESK olarak siz ne yapabilirsiniz?
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Biz diyoruz ki bakın şu anda 30 ilde örgütlenme çalışması yapıyoruz bu toplu iş sözleşmesi ne giderken. 1 Ağustos'la beraber Türkiye'nin 4 bölgesinde, Marmara bölgesinde, Karadeniz bölgesinde, Ege bölgesinde ve bu bölgede de Van'dan başladık. Van, Diyarbakır, Urfa, Adıyaman, Gaziantep, bugün Hatay'dayım. Daha sonra Adana, Mersin, ayın 1'inde Çalışma Bakanlığı'nın önünde büyük bir buluşma gerçekleştireceğiz.
KESK olarak.
KESK olarak halkın toplu sözleşme masasını, gerçek kamu emekçilerin toplu sözleşme masasını sokakta kuracağız.
Şunu mu diyeceğiz Bahadır Bey? Ya arkadaş siz Memur Sen diye bir sendikayla oturuyorsunuz ama la bizim gerçek taleplerimiz bu, bak biz burada can çekişiyoruz yani.
Evet, evet, can çekişiyoruz.
Evet.
Yani Ya can çekişme şimdi söylediğim rakamları gördünüz. TÜİK'in açıkladığı gerçek, yani bu enflasyon rakamlarıyla halkın hissettiği gerçekten çarşı pazarın enflasyon rakamları aynı mı?
Değil.
Ya bunun için üniversite okumaya, çok gazete, televizyon takip etmeye, ekonomiyi takip etmeye, finans piyasasını takip etmeye gerek yok ki. Gerek yok. Ben paramın değerini bilirim. Şimdi bizim 2025, bakın 2025 Haziran'da ortalama bir memur maaşı, kamu emekçisi maaşı 759 lira iken çeyrek altın 33 lira, 24 çeyrek altın alabiliyorduk. 24. Bugün geldiğimiz noktada 7 çeyrek altın alamıyoruz. 7 çeyrek altın alamıyoruz. Emekliler için duruma bakın ya. Emekliler hayatta kalma mücadelesi veriyor. Hayatta. Bir örnek vereyim bak, ilk defa burada söyleyeceğim. 2009 yılında 200 liralık banknot değil mi? 200 liralık banknot 2009 yılında tedavüle girdi. 2009 yılında tedavüle girdi. Yani <clears throat> 2009 yılında tedavüle giren şu, yani şöyle var mı cebimde diye bakıyorum, yani çok da paramız, ya ciklet parası, yani şu 2009 yılında tedavüle girdi.
Abi ciklet parası oldu. Onu söyleyeceksiniz herhalde.
Ya bununla 3 çeyrek altın alınıyordu. 3 çeyrek altın alınıyordu bununla. Şu anda o çeyrek altının kulpunu taktıramazsınız, kulpunu. 0.027
Ya.
çeyrek altın alınabiliyor.
Peki Bahadır Bey, şimdi merak ettiğim şu, yani ben süremiz az olduğu için öyle <clears throat> sonuç getirecek sorular ve sonuç getirecek cevaplar almak istiyorum sizden.
Altının kulpunu taktıramazsınız. Evet.
Şimdi durum ortada.
Evet.
Ekonomik durum ortada. Sizin çektiğiniz sefalet ortada açıkçası. Asgari ücretli de öyle, emekli de öyle vesaire.
Evet, evet, evet.
Topyekün bir sefalet var yani Türkiye'de.
Evet.
Ve karşınızda şöyle ya da böyle 1 milyonun üzerinde üyesi olan bir sendika var.
Üyesi olan, evet.
Ve bunlar hükümetle oturacaklar, yine anlaşma imzalayacaklar ve yine muhtemelen yedincisi gibi, altıncısı gibi, beşincisi gibi olacak muhtemelen. İnşallah olmaz ama öyle olacak büyük bir ihtimalle.
Evet, evet.
Siz ne yapabilirsiniz? Yani aslında soru tam olarak bu. Ne yapmayı hedefliyorsunuz? Sonuç alabileceğinizi düşünüyor musunuz? Buyurun.
Şimdi <clears throat> Memur Sen masaya oturduğunda imzalamadığı dönemler de oldu. Şimdi imzalamıyor.
Aslında 4688 sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları Kanunu'nda hakem heyeti diye tanımlanmış bir heyet var. Hakem heyeti.
Anlaşamama halinde
Eğer uzlaşmazlıkla sonuçlandığında hakem heyetine gidiyor.
hakem heyeti kim?
Hakem heyeti şöyle, 11 kişiden oluşuyor hakem heyeti. Evet. 11'inin 6'sını Cumhurbaşkanı atıyor, Sayın Cumhurbaşkanı atıyor. Bilim çevrelerinden 7 tane üniversitelerden görevli akademisyen seçiliyor.
Bitti zaten.
Onlardan bir tanesini gene Cumhurbaşkanı atıyor.
Abi 11 üye değil mi bunlar?
11 üye.
11'de 6 zaten iş bitmiş.
İşte o kadarla da kalmıyor.
Yani
O 7 tane bilimsel akademik çevreden seçilenden birini de Cumhurbaşkanı atıyor. Bir tane gene yetkili sendika temsilcisi oturuyor ve diğer kamu çalışanları sendikalarından birer temsilci oluyor. Şimdi buradan atıyorum, çıkmadı. Talep ettikleriniz çıkmadı. 1 milyon üyesi olan bir konfederasyondan ne beklenir? Çıkmazsa, yani şu mudur? Çıkmadı, ne yapalım, boynumuzu bükelim. Böyle midir?
bir sendikacılık değildir, evet.
Yani sendikacılık böyle midir? Böyle midir? Emeğin haklarını savunma böyle midir? Emek mücadelesini yükseltme böyle midir? 1 milyon 78 bin üye her ay cebinden çıkarıp bu kadar aidatı bunun için mi veriyor? Haklarımı savun diye veriyor. Yani bunun için ne gerekiyorsa onu yapacaksınız. 4688'de tamam, grev yasaklanmış. Grev hakkı tanımlanmamış. Bizim birinci mücadelemiz evrensel kurallara göre, evrensel normlarda içinde özgür toplu pazarlığın da olduğu grev hakkıyla tanımlanmış gerçek bir toplu sözleşme ve sendika yasası istiyoruz. Şimdi anayasanın 90. maddesi der ki, anayasanın 90. maddesi şayet imza atılan, usulüne göre imza atılan uluslararası sözleşmelerle iç hukuk arasında, iç hukuk düzenlemeleri arasında bir uyuşmazlık varsa uluslararası sözleşmeler geçerlidir der. Türkiye İLO'nun 87-98. Şeylerine imza atmıştır Türkiye ve orada da grev hakkı tanımlanmıştır. Grev hakkı tanımlanmıştır. Özgür sendikal örgütlenmenin önünü açan aslında bir takım haklar tanımlanmıştır. Biz bu haklarımıza göre de grev yapma hakkımız vardır. Grev yapma hakkımız vardır. Geçmişte de yaptık. Geçmişte yaptık biz. Bütçe dönemlerinde yaptık. Sahte sendika yasası çıkarken Grev yaptık. O dönemde KESK'in 350 bin üyesi vardı. 350 bin üyesini olan KESK 1,5 milyon kamu emekçisini greve çıkarmıştır.
Ya.
2 gün Kızılay'da yattık biz. 2 gün Kızılay'da yattık. Aslında tarihimiz büyük direnişlerle, grevlerle mücadelemiz vardır yani.
Tabii tabii KESK'in öyle bir mücadelesi var. Bahadır Bey, son 2 dakikamız, hatta 1,5 dakikamız. Buyurun toparlayın lütfen.
Öyle mi? Şimdi 30 ilden sokağa çıktık diyoruz. Taleplerimiz belli. Evet, biz bu ülkenin daha yaşanılabilir bir ülke olması için mücadele ediyoruz. İnsanca yaşayacak bir ücret talep ediyoruz. Emeklilerimizin hayatta kalma mücadelesi vermesini istemiyoruz. 30 yıl, 35 yıl, 40 yıl çalışan bir emekçinin emeklilikte refah içerisinde yaşayacağı bir gelire sahip olmasını istiyoruz. Kamuda mülakat uygulamasının kaldırılmasını istiyoruz. Demokratik bir çalışma ortamı istiyoruz. Eğitime, sağlığa, bunlara parasız erişmek istiyoruz. Bu ülkede vergi adaleti istiyoruz, vergi adaleti istiyoruz. Bütün vergi yükü bordroların, emekçilerin sırtına yıkılmış durumda. Gerçekten özgürce yaşayacağımız demokratik bir ülke istiyoruz. Şimdi düşünün, 23 yılda 3 trilyon 185 milyar dolar vergi toplanmış. Şimdi Hatay'da depremin neden yaralarının sarılmadığına gelelim. Yani vergilerimiz nerede? Nereye harcanıyor? Bu vergilerimiz nereye harcanıyor? Şeffaflık istiyoruz. Şayet bu kadar vergi toplandıysa biz hastaneye gittiğimizde bilmem kaç kalem katkı payı ödemek istemiyoruz. Eğitime parasız erişmek istiyoruz. Çocuklarımızın her gün bir bardak temiz içme suyuna erişmesini istiyoruz. Veremez mi bu devlet? Sağlık hakkına parasız erişmek istiyoruz. Dolayısıyla kamusal bir eğitim, sağlık hakkı istiyoruz. Sendikal hak ve özgürlüklerin önündeki engellerin kaldırılmasını istiyoruz. Barış içerisinde bir arada, birlikte özgür bir ülkede yaşamak istiyoruz. Yaşam hakkı istiyoruz.
Daha ne isteyelim diyorsun.
Daha ne isteyelim?
Yani kardeşim istiyoruz da bakalım verecekler mi? Onu hep beraber göreceğiz.
Yani daha ne isteyelim? Yani bütçemiz bizim vergilerimizle oluşuyor.
Evet.
Bizim verdiğimiz vergilerle oluşan bir bütçeden hakkımız olanı istiyoruz. Yoksulluk sınırının üstünde bir ücret istiyoruz. Yoksulluk sınırı 85 bin lira. Açlık sınırı 35 bin lira. Olabilir mi? 16 bin lira emekli maaşı olabilir mi?
Onun için ben şey yapmıyorum Bahadır Bey. Şimdi bazen haberleri sunarken Emekliler için, asgari ücretler için affınıza sığınarak diyorum ki ya ben söylemiyorum. Açlık sınırı 35 bin lira TÜİK söylüyor ya da neyse bağımsız kurumlar söylüyor.
Evet, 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 evet,
Yani o halde biz aç oğlu açız. Sadece aç değiliz yani.
evet, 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 evet.
Aç oğlu açız yani. Evet, ne yazık.
Dolayısıyla taleplerimiz aslında toplumun en geniş kesimiyle buluşturulan talepler. Bugün biliyorsunuz karpuzunu para etmediği için tarlada bırakan çiftçinin hali belli.
Evet.
İşte Hatay tarım kenti değil mi? Ektiği para etmiyor, ürünü para etmiyor.
Öyle saatlerce konuşulabilir değil mi Bahadır Bey?
Ya bu ülkede köylüler artık açlık grevine başladıysa zeytinime sahip çıkıyorum, toprağıma sahip çıkıyorum diye açlık grevi yapıyor köylüler. Dolayısıyla biz örgütlü kesimlerin bu memnun olmayan en geniş kesimleri bir araya getirip örgütlü mücadeleyle kazanımlarımızı elde edeceğimize inanıyoruz.
Peki. Abi çok teşekkür ediyoruz sevgili Bahadır Berdirci.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim fırsatı verdiğiniz için.
Evet sevgili seyirciler, KESK Merkez Yönetim Kurulu üyesi Bahadır Berdirci. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Kendisinden istatistik rakamlar da aldık. Türkiye'nin durumunu aslında ortaya koydu. Sevgili seyirciler, bugünlük bu kadar bizden. Pazartesi günü saat 19.30'dan itibaren elbette her zaman dediğimiz gibi Allah izin verirse yeniden sizlerle birlikte olacağız. İyi akşamlar diliyoruz.